Aleyküm. Bugün Mescid-i Aksa'ya Silsile Kapısı'ndan giriş yapacağız. Mescid-i Aksa'nın en eski ve en büyük kapılarından. Silsile zincir demek.
باب السلسلة.
Bu kapının diğer ismi Davut Kapısı. Mescid-i Aksa'nın en büyük kapılarından dedik. Sabah namazında da açık olan kapılarından aynı zamanda. Mescid-i Aksa'da 4 minare var. Bu minarelerden bir tanesi de Silsile Kapısı'nın hemen üzerinde Silsile Minaresi. Silsile Kapısı'ndan girip sol tarafa döndüğümüzde karşımızda Eşrefiye Medresesi'ni görüyoruz. Eşrefiye Medresesi günümüzde Kız Şeriat Lisesi olarak kullanılıyor. Bir kısmı da Yazma Eserler Kurumu olarak hizmet vermekte. Eşrefiye Medresesi'nin hemen karşısında Kasımpaşa Sebili var. İstanbul'da Kasımpaşa semtine ismini veren Kanuni Sultan Süleyman zamanında Kudüs valisi olan Kasımpaşa tarafından yaptırılmış. Kanuni Sultan Süleyman'ın Kudüs'e getirdiği su bu sebilden akmaktaydı. Kasımpaşa Sebili'nin karşısında gördüğünüz alan namazgah. Mescid-i Aksa'da 31 tane namazgah bulunuyor. Namazgah, açık alanda namaz kılınan yer demek. Mescid-i Aksa'daki namazgahlar yalnızca ibadet maksatlı kullanılmadı. Bir ilim yuvası Mescid-i Aksa. Burada alimler öğrencilerine dersler verdiler, eserlerini ibda ettiler. Allah hepsinden razı olsun. Solunuzda gördüğünüz kubbe Musa Kubbesi, Musa namazgahı üzerinde. Günümüzde burası hafızlık eğitimi veren bir yer olarak hizmet vermekte. Musa Kubbesi'nin hemen karşısında, Silsile Kubbesi'nin sağında Tenkiziye Medresesi'ni görmüş oluyorsunuz. Üzerinde bulunduğumuz güzergah, işgal askerlerinin nöbet değişim güzergahı. Aynı zamanda Silsile Kapısı, baskıncıların Megaribe'den girip Mescid-i Aksa'da ritüellerini tamamladıktan sonra çıkış yaptıkları kapı olarak da kullanılıyor. Bugünkü anlatımın da sonuna geldik. Yarın başka bir kapıdan Mescid-i Aksa'ya girmek üzere. Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.